Herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Belki yeni geliyorsunuzdur. Hemen kısaca kendimden bahsedeyim. Ben Sena. T E D Üniversitesi'nin sınıf öğretmenliği okuyorum. Daha doğrusu bu yıl okuyacağım. Bu yıl hazırlık yılım bitti ve bu yılda bölüme başlayacağım. Yani yirmi üç Eylül'de de yani bütün üniversiteler açılıyor diye biliyorum. Bugün ise Boncuk'la beraber size birkaç tane üniversiteye yeni başlayacaklara tavsiyeler vereceğim ve ayrıca benim üniversitede ilk günüm nasıldı size bunları anlatmak istiyorum. Ki zaten benim üniversitede ilk günümün videosu da var. Belki onu da izlemişsinizdir ama daha detaylı anlatmak için hani arkadaş ortamı nasıldı, işte stresli miydim, onlar hakkında bahsetmek için size bu videoyu çekmeye karar verdim. İlk önce üniversitedeki ilk günüm hakkında sizlere bir şeyler söylemek istiyorum. Sonra ise tavsiyelere başlayacağım. O zaman Boncuk'la beraber videoya geçelim. İlk önce üniversitenin ilk günü biraz böyle heyecanlıydım bayağı herkesin olduğu gibi. Çünkü nasıl olacak işte arkadaş ortamı nasıl olacak, insanlar nasıl işte bana karşı tavırları nasıl olacak, benim insanlara karşı nasıl olacak, biraz böyle gerginlik vardı ama pozitif olarak bakmaya çalışıyorum. Genelde zaten hayata böyle bakmaya çalıştığımdan sıkıntı yaşamadım arkadaş konusunda. Çünkü ilk önce sınıfa girdiğimde, ilk önce hazırlık sınıflarını falan arıyordum. Sınıfa girdiğimde böyle Elif Yaren'i görmüştüm. Elif Yaren de benim ilkokuldan arkadaşım yani. Yani tanıdık yüzler görmek sizi biraz rahatlatıyor. Yani bayağı bir rahatlatıyor bence. Ee, sonra işte onunla falan konuştuk. Yeni sıra arkadaşımla falan konuştum. Genel olarak hani sıra arkadaşım falan tanıyordum. Ben ilk önce böyle speaking falan sorularını Elif Ceren'le yapmıştım. Ve yani çok tatlıydı. Gerçekten çok iyi bir insan. Şu an zaten en iyi arkadaşlarımdan bir tanesi. Ortama bir şekilde alışmaya çalışıyorsunuz. Çünkü sınıf ortamı, yani bence elementary benim için hani sınıf ortamı bazında yani çok tatlı bir sınıftık. Hiç böyle bir aşırı derecede gruplaşma falan yoktu. Ve ya bence elementary benim bu dört tane kuru baz alarak yani en tatlı bulduğum sınıflardan bir tanesi. Sonra mesela oradaki yeni yeni insanlarla tanışarak ve biraz böyle insanlarla tanışmak için sohbet etmeniz lazım. Yani işte senin bölümün ne, işte kaç yaşındasın, hani bunun gibi şeyler küçük bile görünse size hani bir sürü şekilde adım attıracak cümleler oluyor bunlar, sorular. Bu şekilde zaten siz iletişim kuruyorsunuz insanlarla. İşte Fulya'yla zaten tanışmam bir kayıt esnasında bir sıkıntı olmuştu. Biz ta yani üniversite başlamadan önce üniversiteye geldiğimizde onunla tanışmıştım ve onunla mesela şu an arkadaşlarım hala devam ediyor. Mesela Berat'la da öyle. Berat'la da şeydi, bu writing ve supplementary pack çıkarmaya gitmişti o. Ben de işte hani bunu hangi kırtasiyede çıkarttığını ve kaç lira olduğunu sormuştum. İşte o da demişti üçgen kırtasiye var işte arkada hani bu fiyata falan çıkardım demişti. Yani mesela böyle böyle küçük küçük sohbetlerle mesela şu ana kadar hani arkadaşlarımız devam ediyor. Ve siz yani kendiniz atılım göstermeniz lazım. Yani arkadaş kurmak istiyorsanız gidin sorun. Sorabilirsiniz. Hani sen hangi bölümdesin, nereden geldin? Çünkü il dışından da gelenler bir sürü. Hani arkadaşlarım öyleydi. İl dışından işte Hatay'dan gelen var, Bolu'dan gelen var.
Yani böyle küçük küçük sohbetler size daha çok hani insanları tanımanıza yol açacaktır. Hani zaten bir hani arkadaş edinince direkt siz o sizin çok iyi arkadaşınız ya da hani böyle dostunuz olacak diye bir kaydı da yok. Yani benim mesela ilk günden tanıştığım arkadaşlar, yani o videoda gördükleriniz mesela bazıları çok yakın arkadaşlarım, bazıları ise normal arkadaşlarım. Yani zaten herkes için böyle geçerli oluyor. Yani siz burada da sizin adımınız önemli bence. Biz o ilk günden tanıştığım arkadaşlarımla gitmiştik İskender yemeği öğle yemeğinden. Birbirimizi daha iyi tanımak için. Bu, bunun gibi şeyler size gerçekten katkı sağlayacaktır. Sonra mesela hani orada çıkmıştık, mesela çıkışta bir tane arkadaşımla kafeye götürmüştü beni. Hani şurada güzel bir kafe var deyip. Yani mesela yani bunlar bile güzel adımlardı. Öyle yani benim ilk günüm böyleydi. Sizin tamamen kendi e, konuşmanıza, kendinizi hani biraz daha böyle öne atıp işte nerelisin, işte kaç yaşındasın, nereden geliyorsun, işte hangi bölüm okuyorsun, ne düşünüyorsun, işte yani bu üniversiteye nasıl geldin, sevdin mi işte. Zaten bu ilk günde böyle çok böyle küçük sorulan sorular olacak ve siz de böyle kendinizi tanıtacaksınız. Yani insanları böyle tanıya tanıya hani ilerleyen zamandan arkadaşınız devam edebiliyorsa hani tabii ki de etmesinden yanayım ama bazı insanlar mesela devam etmiyorsa yani orada yapacağınız bir şey yok zaten. Hani arkadaşlıkta kalmıyor değilsiniz. Benim ilk günüm gerçekten güzeldi. Çünkü hem üniversiteyi hiç tanımaya çalışıyordum. Üniversitenin içerisinde bakıyordum işte mali işler nerede, öğrenci işleri nerede. Bir yandan da üniversiteyi gezmeye çalışıyordum. Yani üniversite ilk girdiğimde yani o sınıflara falan belli olduğunda gittim üniversiteye dolaştım. İşte yemekhanesi nerede, otomatları nerede ve tuvalet özellikle. Tuvaletleri biraz böyle bakmıştım. Biraz değişik gelmişti binanın yapısından dolayı. Sonra ise zaten yavaş yavaş öğreniyorsunuz ve korkulacak bir şey olmuyor. Ya ilk gün zaten üniversitenin içerisinde belki kaybolabilirsiniz. Bunlar normal bir şey. Bizim üniversite mesela küçük, çok kaybolmalık bir yer değil. Ama mesela hani büyük kampüsleri olan yerde kaybolabilirsiniz, şey olabilirsiniz. Strese kapılmayın. İnsanları sonra sonra bulursunuz, şey yaparsınız, konuşun yeter ki. Şimdi ise üniversiteye tavsiyelerle başlayalım. Tavsiye bir ile videoya devam edelim. Evet, ilk önce ilk tavsiyem, yani belki klişe gelecek size ama hani derslerinizi sıkı tutun diyeceğim. Çünkü bunun altında bir sürü neden yatıyor ve bunları şimdi sizlere söylemek istiyorum. Öncelikle hocaların gözünde hani iyi bir öğrenci olmanız e, çok önemli. Boncuk da burada <laughs> dans ediyor biraz. Özellikle hani katılım sağlamanız e, hocalar için, üniversite hocaları için gerçekten büyük bir öneme sahip oluyor. Hem sizin kendi derste ilerlemeniz de çok önemli. Zaten bir dersi kaçırınca onun dersin çok fazla telafisini yapamıyorsunuz. Yani illaki bir şeyler kaçmış oluyor. Yani bir, mesela hazırlık sınıfından örnek vereyim. Yani bir kelime kaçmış oluyor ya da hocanın bir söylediği gramer yapısı, hani bunu unutmayın dediği bir gramer yapısı kaçmış oluyor. Ben mesela ilk şeyde kurda hiçbir şekilde mesela yirmi sekiz saat devamsızlık yapma hakkım vardı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Ben hiçbirinde sürekli katıldığımdan yani yirmi sekiz saatinde böyle gitmiştim, yani hiç onları hiçbir şekilde harcamamıştım o yirmi sekiz saati. Bu da benim avantajım oldu.
Yani üniversiteniz iyi olsun, kötü olsun, siz kendi yaptığınız çalışmalar sayesinde hani sizi öne çıkaracak da zaten bu. Hocalar size zaten yere kadar getirebilir. Onun üzerine ekleyecek olan da yani sizlersiniz. Ondan dolayı derslerinizi sıkı tutmanız, hocaları dinlemeniz, derse katılımınız, bunlar gerçekten sizin için bir artı yanları olacak kesinlikle. Hani yaptıklarınız, hani öne çıkacaksınız dediğim şey de kendisi tamamen C V'niz için. Ne yaptınız, nelere katıldınız, işte e, derslere şeyleriniz nasıldı, hani bunlar hepsi çok önemli. Ben zaten daha bölüme geçmedim ama hani belki hoca size hani referans bile olacaktır ilerleyen zamanlarda. Dersler için söyleyeceklerim bunlar. Şimdi ise ikinci önemli kısma geçelim. Arkadaşlar, arkadaş ortamınıza gerçekten dikkat edin. İster en iyi üniversiteye gidin, ister normal hani orta dereceli bir üniversiteye gidin. Her şekilde sizi böyle hani kullanabilen ya da işte sadece dersler için, çıkarlar için kullanabilen insanlar mutlaka olacaktır. Bu insanları seçmekte, bunları, bu insanları işte gözlemleyip siz işte onlarla hani hayatınıza devam etmekte, bunlar tamamen sizin elinizde olan bir şey. Yani isterseniz yani boyun eğersiniz, o insanlarla birlikte olur ve o insanlar sizi hani çıkarı için e, kullanıp atabilirler. Ama isterseniz tepkinizi gösterirsiniz, tamamen arkadaşlığınızı bitirebilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizde olabilen bir şey. Yani sizi kötü yola sürükleyecek ya da sırf sadece ders notlarınız için kullanan insanlardan uzak durun. Bunu tabii sadece zaman gösterecek. Yani bu da sizin sadece bir tecrübeniz olacak. Yani insanların nedenli size nasıl yaklaşımları tamamen zamanla o insanların size karşı nasıl davrandığı siz de görmüş olacaksınız. Ona göre de kendinize bir arkadaş grubu ya da arkadaşlar yani edinme e, önemli bir faktör oynayacaktır. Sizin nasıl bir yol e, çizmek istediğiniz tamamen size kalmış. Yani isterseniz hani onlarla da arkadaş olabilirsiniz. O tamamen sizin kendi kararınıza bağlı bir şey. Ama mesela ben kendi hayatım için böyle insanlardan çıkarcı, kendi menfaatleri için kullanan insanlardan genel olarak hep uzak durmaya çalıştım. Ve şu ana kadar da yani Allah yüzüme baktı bilmiyorum ama şu ana kadar tanıştığım çoğu insan hep benim için, benim iyiliğimi isteyen insanlardı. O tatlış insanlar iyi ki varlar. <laughs> Öyle. Yani arkadaş ortamınıza dediğim gibi dikkat edin. Bir de bununla bağlantılı hayır demeyi bilin arkadaşlar. Bu gerçekten bence bir hastalık. Hayır diyememe hastalığı. Bazı insanlarda görüyorum sırf hani üzülmesin diye işte biraz hani olsun yani dersleri bir kenara bırakayım, vakit geçireyim falan diye böyle hayır demeyi bilmiyorlar. Mesela bir insanın çok fazla finalleri geliyor ya da vizeleri geliyor. Onun için çalışması lazım. Arkadaşları diyor işte gidelim, işte buraya gidelim, oraya gidelim. Ama sizin zaten ders çalışmanız gerekiyor ve siz hayır diyemiyorsunuz. O zaman ne oluyor? İşte notlarınız düşük geliyor. Bunun gibi şeyler tamamen eğitim hayatınızı etkiliyor. İnsanlar hayır demeyi bilin. Bu tam olarak hayır diyememek sizi çok fazla sıkıntıya, daha fazla işin içerisinden çıkamayacağınız yollara yani sokabilir. Zaten sizi gerçekten seven, sizin iyiliğinizi isteyen bir insan hani der ki gidin beraber ders çalışalım, zaten vizeler geliyor, vizeden sonra gezeriz der. Mesela o gerçekten hani sizin true friends, yani gerçek arkadaşlığınızı ortaya koyar eğer böyle bir şey dediyse.
Benim mesela çoğu arkadaşımla biz vize öncesi çalışmasını bilirdik. Kütüphanelerde mesela Berat'la, Fulya'yla, Mehmet'le sürekli çalışmasını bilirdik. Ama mesela vize ve finaller çıkışında da doğru artık nereye gidiyoruz? Konsere mi? İşte müzeye mi? Nereye gidiyorsak geziyorduk yani. Evet, son iki tavsiyemiz ise üniversite ortamı ve çevresini, işte otobüs hatlarını, metro hatlarını iyi bilmeniz, iyi tanımanız lazım. Çünkü mesela özellikle Ankara dışında, Ankara için konuşayım. Ankara dışından geliyorsanız yani bayağı büyük bir ulaşım şeyine sahip. İşte metrosundan normal otobüs hattına kadar. Kaybolmamanız için bunları iyi önceden iyi bilmeniz, iyi araştırmanızı tavsiye ederim. Mesela yeni bir şehre geliyorsanız onu arkadaşlarınızla gezin. Mesela biz Aysel'le gitmiştik. Mesela ben gerçi on dokuz yıldır Ankara'da yaşıyorum ama daha önce hiç gitmediğim müzeler vardı. Onunla beraber Aysel de Hatay'dan geliyordu mesela. Onunla beraber gezmiştik. Çok güzel bir anımız olmuştu. Böyle böyle müzeleri gezebilirsiniz. İşte hani tabiat parklarına falan gidebilirsiniz. Belki belediyenin falan düzenlediği konserlere ya da üniversitenin düzenlediği konserlere gidebilirsiniz. Bunlar size gerçekten sosyal anlamda çok şey katıyor. Yani hem şehri tanıyorsunuz, gezerek böyle bir şeyler, tarihi bilgiler öğrenerek, kültürel bakış açısını genişleterek bir şeyler öğreniyorsunuz. Ki bence hele ki şehir dışından geliyorsanız bence mesela böyle haftada bir ya da iki haftada bir gidebilirsiniz, müzelere gezebilirsiniz. Diğer tavsiyem ise arkadaşlar üniversitenin size sağladığı kulüplere üye olmanız. Bu gerçekten çok önemli bir faktör. Çünkü ben mesela üniversitenin korosunda yer alıyorum ve orada tanıştığım çoğu insan bana çok şey katabilecek insanlar olduğunu inanıyorum. Ki öyleler zaten. Yani hepsi birbirinden e, tatlı insanlar. Koro çok karışık. Yani hem üniversitede birinci sınıf olan var, hani dördüncü sınıf olan var ya da hazırlık benim gibi hazırlık e, sınıf öğrencileri vardı. Ya da mesela öğretim görevlisi olan da vardı. Bunlar tamamen size farklı bir bakış açısı sağlıyor. Yani onlarla tanışmanız, oturup sohbet etmeniz. Mesela ben sınıf öğretmenliği üçüncü sınıf bir kızla tanışmıştım. Yani mesela o bana çok şey katmıştı. Sınıf öğretmenliği hakkında işte şunları şunları yaparsan daha iyi olur diye bana çok destek vermişti. Hazırlık yılı için de aynı şekilde. Kulüplere katılmanız da zaten diğer önemli olarak da sosyalleşmek tamamen. Sosyalleşmek için kulüplere katılmanız bence önemli ki bence T E D Üniversitesi kulüpleri aktif çoğu üniversiteye göre. Bir diğer önemli tavsiyem ise arkadaşlar yatırım hesabı açın. Üniversitenin böyle başından beri başlayabileceğiniz, işte bir şeyler biriktirebileceğiniz bence bir yatırım hesabınız olsun. elli lira bile geçse elinize, yirmi lira bile geçse, hani yirmi lira ya da elli lirayı böyle küçük görmeyin. Gidin mesela lot alabiliyorsanız lot alın, Borsa İstanbul'a girin ya da iyi tabii hisselere girin, onu iyice araştırın. Ya da mesela hani biriktirin, daha fazla üzerine katın, gram altın alın. Bir gram, bir gram böyle birike birike size ileriki hayatınızda kolaylık sağlayacaktır.
Hani mesela ben zaten çok aşırı kahve içmeyi seven bir insan değilim. Hani genelde yani ayda falan bir kere falan kahve içiyorum. Yani mesela Arabika'dan falan arkadaş ortamı falan olduğunda anca içiyorum. Ama mesela kahveye vereceğim parayı gidip lot alıyorum. Kendim için yatırım yapıyorum. Bunlar ise yani ileride bir bana geri dönüşü olacaktır. Hani kısa vadeli değil, uzun vadeli şekilde yatırıma bak. Direkt yatırdım, iki hafta sonra zarara uğradım. Yok işte iki ay sonra yine artmadı, ne yapayım? Hani gibi şeyler şey yapmayın. Direkt koyun, o zaten damlaya damlaya göl olacaktır ve ileriki hayatınız için de kesinlikle bu yatırım hesabınız sizi bir nebze de olsa rahatlatacağını düşünüyorum. Doğru yatırım yapmayı bilin, analizler yapın, öyle yani. Diğer tavsiyem ise yabancı dilinize öncelik verin. Mesela bizim üniversite İngilizceyi çok iyi verdiklerinden ben önümüzdeki yıl, bu yıl için değil ama ikinci sınıftan itibaren ek ders olarak mesela ikinci yabancı dil almayı düşünüyorum. Yani Almanca var, Rusça var, İspanyolca var. Ben muhtemelen hani Almanca almayı düşünüyorum. Ve zaten hani İngilizce şu an global olarak da hani çok yani artık herkesin böyle öğrenilmesi gereken bir dil olarak baktıklarından ikinci yabancı dil istiyorlar mesela. Hani bazı şirketlere falan girerken ya da hani kendinizi tamamen geliştirmeye odaklanın bu dil konusunda. Üniversiteniz belki dil konusunda yeterli değildir, şey değildir. Siz kendiniz onu evde, işte yurtta bir şekilde onu geliştirmeye bakın. Bir diğer tavsiyem ise özellikle üniversitenin içerisinde böyle seminerlere katılın. Mesela başka firmalardan, başka şirketlerden seminer yapmak için gelenler oluyor. Onların mutlaka seminerlere katılın. Mesela bazı seminerlerde sertifika veriliyor. Mesela sertifika sizin C V'nizde hani yazmanızda bence çok önemli bir rol oynayacak. Mesela kulüplere katılmanız da öyle, bu seminerlere katılmanız da öyle. C V'nizde bunları böyle yazarsanız sizin için kesinlikle artısı olacaktır. Mesela biz geçen yıl işte yurt dışında yüksek lisans diye bir seminer vardı. Ona katılmıştık ve gerçekten bakış açımızı bayağı bir genişletmişti. Evet. <laughs> Bazen böyle kafa sallıyordu, evet, onaylıyor şeklinde. Bu seminerlere katılmanız önemli şahsen. Kendiniz için de farklı bir bakış açısı oluyor. Yani yurt dışına falan gitmek istiyorsanız bunlar size tamamen farklı bir avantajlar oluyor. İşte üniversitelerle anlaşmalı olduğu bazı şirketler işte geliyor, tanıtım yapıyor. Bunlar kesinlikle önemli. Bunlara katılmanızda fayda var. Diğer önemli şey ise yani faydalanabiliyorsanız bence Erasmus gibi şeyleri, hakları kullanmanız lazım. Ben ikinci sınıftan itibaren bunu düşünüyorum hatta. Yani birinci sınıfta değil çünkü not ortalamasına sahip olmamız lazım ilk önce Erasmus'a gidebilmek için. Erasmus'tan mesela ben faydalanmayı düşünüyorum. Bu Erasmus işte ya da Work and Travel, hani nelere katılabiliyorsanız bunlara bir araştırın. Çünkü ben gerçekten mesela bunu yapmayı çok istiyorum. Bunun için de ona göre çalışmayı planlayacağım. Hani farklı şekilde hani oradaki üniversitelerin yapılarını öğrenirsiniz. Oradaki arkadaşlarınız farklı olur şeklinde. Tabii ben daha şu an Erasmus'a gitmediğim için şu an Erasmus adlı bir konu çekmiyorum. Umarım giderim ve bir buçuk iki yıl sonra işte şurada, şu üniversitede falan böyle yine vloglarım gelir inşallah. Bence Erasmus'a katılmakta fayda var eğer E, maddi açıdan falan çok zorlamıyorsa, şey evet, yapmıyorsa. Bir videonun da sonuna geldik. Bu benim bazıları tecrübelerime, bu yıl içerisinde tecrübelerime dayanıyor ama bazıları ise hani dayanabilecek olan ilerle, ilerleyen yıllarda mesela Erasmus gibi tavsiyeleri sizlerle paylaştım. Bunları tamamen uygulayıp uygulamamak size kalmış bir şey. En azından bazı şeylerin hani farkına varın ve hani ona göre bir adımınızı atın bence. Ne düşünüyorsun Boncuk? Mikrofonu verelim. Evet. Öyle yani benim vereceğim tavsiyeler bunlardı. Ben şey çok sevindim. Çok fazla yorum geldi mesela o son attığım videoya. Onlar hakkında mesela onları bilgilendirmek ve bazılarının ise T E D Üniversitesi'nin kazanmasını görmek ve bana geri dönütleri gerçekten çok mutlu etti. Yani umarım da hani onların da yolları açık olur. Buradan onlara da sevgiler. Yani benim videomu izleyip bir şeyler kattıysa size ne mutlu bana. Bu işin sonuçta ben severek yapıyorum YouTube e, yani camiasını. Öyle. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. <laughs>